Uy, nasıl çıkaracağız lan? Ben korkuyorum oğlum.
Aa, aklıma fikir geldi.
Abi ben bunu korkuyorum. Arkadaşlar burada cips var. Cipsi. Vallahi tırmalar. Yemin ederim tırmalar, ben korkuyorum oğlum.
Ki.
Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Aha çıktı. Vallahi çıktı. Allah'ım sen beni koru.
Ya. Su zincir yaptım, hemen girecek zaten. Burada plajı
Tam gözükür o. Koy.
Lan.
Telefona bir şey yapmasın lan. Çıkaralım mı? Çıkaralım.
Nasıl çıkaracağım?
Çıkaralım. Aa, telefona kutusuna dönmüş. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan şuna bak anam anam. Arkadaşlar sizin ne yapıyorsunuz? Allah! Ben telefonla.
Arkadaşlar kedi delirdi. Manyak ya. Bak şurada.
O kadar da ev yaptık sana. Pezevenk. Pezevenk, pezevenk.
Çakala bak.
Lan ne yapıyorsun?
Deli. <laughs> Keşke yapmasaydık ha. Arkadaşlar öldürecekti lan bizi. Neyse burada videoyu bitirelim mi?
Evet bitirelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar video şey kap e, neydi lan?
Video.
Evin evin şeyini evin son halini gösterelim. Bakın arkadaşlar burada kapımız var. Burada pencereler var iki tane. Burada yukarıdan bakmalık bir alan vardı ama bura kırılmış. İçinde bir tane daha şey var. Bura baca gibi bir şey. Buralardan delik açtık. Buralardan değil, şuralardan. Bakın delik açtık ki içinde hava olsun.
Evet, hava alabilsin.
Evet arkadaşlar buralarda da var. Burada yok ama.
Belki şu kapı şey yetmez diye havası.
Evet arkadaşlar. Ee, böyle büyük bir açılıp kapanan bir kapısı var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kedi şimdi çitos yiyor bize.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evimizin son hali böyle.
Ha, çitos, çitosu vermeseydim.
Bye.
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 Bye.